Furkan. Furkan. Şu tripodu bir getir oğlum şuradan.
Aa, kulağım duymasa bile bak.
Aha.
Bunu, bunu da işte bak.
Aha. Oğlum bir küçücük orada peçete parçası vardı. Onu versene, bunun ayağı şey oldu. Tutmuyor ya.
Bir saniye ben.
Hadi oğlum. <laughs> Ya günlük ne kadar yayın yapıyorum ki sanki, hoş geldin.
Buyur baba.
Kısıtlı yayın yapıyorum zaten günlük.
Bu da senin telefonun. Poşet var mı?
Evet. Şu tripod. Bir tripod alamadım kendime, iyi mi? Yokluktan, fakirlikten. Gemiyi de şöyle koyalım. Dolsun kalkacak gibi şimdi.
Şey şurada. Ben beraber.
Ya sohbetler güzel oluyor arkadaşlar da katılım bayağı oluyor. Hadi yeni gelenler bir beğeni atın lo. Hadi baştan unutmadan her gelen bir beğeni atsın ya. Çift tıklayın ekranlara.
Ezmiş mi?
Bak başta günlük beğenmedi yayını. Gıcık.
Anne artık böyle şeyler yok.
Çatıda halk mı var? Çatıda bekliyor mu?
Anne şunu bana düzeltir misin?
Senin günahın, suçu yok bunda. Ben kendi kendimi ateşe attım. Kimsenin günahı, suçu yok bunda. Ben kendi kendimi ateşe attım. Sen dedilersin benim kül oldum yana yana. Çevirivermiştim. Bu dertler azdır bana.
Kapıyı kapatacak mı?
Askı var, çıkaramazsın ki, dur ben çıkarayım. Dur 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 dur. Abi bir şey yaparsın şimdi.
Toprak.
Canını acıtırsın.
Kapıyı niye kapat?
Hadi, hadi koçum. Oh, hadi iyi geceler. Tamam.
Ben tutma.
Tamam. Ay, millet küsmüş bize herhalde, yayına kimse gelmiyor. Ey gidi günler ey. Uyudu mu herkes, yattı zıbardı mı ya? Videoya başlık da atmadık anasını satayım canlı yayına. Başlık iyi oluyordu ama. Şu videoya başlık atayım da yeniden başlatayım ya.